Arkadaşlar hepinize merhabalar. Rıdvan Irmak kanalına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir hayvan getirdim. Kutuda şu an. Getir kamerayı. Arkadaşlar 4 tane farklı güvercin aldım. Şu an kanatlarını şu şekilde bantladım. Çünkü kapıyı yeni getirdiğim için buraya alışma bir süresi var. 3-4 gün böyle bekletmek istiyorum. Ondan sonra kanatlarını açacağım. Ve onlara güzel bir kümes yapmayı düşünüyorum. Gel bakalım senin böyle. Sen de gel. Sen de gel bakalım. Arkadaşlar 4 tane güvercin var şu an. Yani şu an ben bunu hobi olarak aldım. Ticaret amaçlı almadım tabi. Bu şekil bakacağız bakalım. Nereye kadar bakabiliriz. İstersen videoyu bir durdur. Ben biraz yem getireyim. Yemini getirdim. Şöyle vereyim. Arkadaşlar bu arada ben kuşlardan pek anlamam. İlk defa kuş besliyorum. Yani bilgisi olan varsa sizden ricam arkadaşlar bu konuda bana destek olun. Nasıl beslenir? Ne tarz bakılır? Yani bakımı nasıl olur? Yani cidden pek anlamam. Bir tane kuzenim vardı, o anlıyordu. Bu da şu an şey dışına çıktığı için şu an tek başıma kaldım. Yani pek anlamam. Şu an bak yemini veriyorum, ben yemini yemiyor. Acaba niye yemiyor? Güven. Var mı bilgi?
Hı.
Müsait? Gel bakalım sen gel. Acaba niye yemini yemiyor?
Belki susamışlar.
Yok, suyunu verdim ben onlara. Bir video durdur bakalım. Rabia sen bakalım. Öp peki. Sevimli mi Rabia? <laughs> Ha. Rabia ne içer Rabia? Ha Rabiş? Arkadaşlar bu arada kız kardeşim Rabia kendisi. Rabia elma mı yiyorsun? Ha? Rabia? Bedava. Bul handık. Handık bedava. Yoksa bul bedava. Ama kava ke? Ha. Kava ya. Ben sana veriyorum bak. Ha? Öp bakalım. <laughs> Bak ne tatlı. Ha, sen ne? Sen ne? Al bak. Sevdin mi Rabia?
Hı?
Arkadaşlar sizden ricam kuş nasıl beslenir? Yani bakım nasıl yapılır? Bilen arkadaşlarınız varsa yoruma belirsin, bana yardımcı olsun bu konuda. Ben de yeni aldım şimdi pek bilmiyorum daha doğrusu. Şu an böyle ticaret amaçlı değil, hobi olarak aldım tabi. Günümüz geçsin. Rabia'yla beraber kuşları severim diye, değil mi Rabia? <laughs> Al bakayım. <laughs>